Tutkulu, çalışkan, disiplinli, içinde verdiği savaşları dışına yansıtmayan, dışarıya eli cebinde hedefe kilitlenmiş sakin bir adam. İçinde dönen fırtınalara kapılan bir kaptan. İşte yaşadığı zorluklarla, çektiği sıkıntılarla, elde ettiği başarılarla annesinin, kızının, sevdiklerinin ve tabii ki hepimizin gururu, doğal ve bizden biri. İşte karşınızda Yusuf Dikeç. Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesinde 1 Ocak 1973 tarihinde dünyaya geldi milli atıcı. Çocukluk döneminde bile hırsı, azmi ve çalışkanlığı ile göze çarpan bir isimdi. Memleketine düşkün olan Dikeç, yine çok düşkün olduğu vatanı için ailesinin yanından ayrılmak zorunda kaldı. Lise sonrası eğitimini Ankara'da Uzman Jandarma Okulu'nda aldı. Başarılı geçen eğitiminin ardından ilk görev yeri olan Mardin'e gitti. Mardin'de görev yaptığı sırada jandarma astsubaylık sınavına hazırlanıp kazandı. Astsubay kıdemli başçavuş olarak İstanbul ve Bursa'da vatanına hizmet etti. Sporculuk kariyerine ise güreşle başladı. Çocukluk döneminde güreş sporuna duyduğu ilgi elinde olmayan nedenlerle bu sporu bırakmasına engel olamadı. Askeri okula girmesiyle birlikte atıcılık ile tanıştı. 28 yaşına geldiğinde ise belki de hayatını değiştirecek olan Ankara Jandarma Spor Gücü'ne katıldı. Mücadele edeceği rakiplerinin aksine bu spor dalına çok geç yaşta başladı. Rakipleri 14-15 yaşlarından itibaren hayatlarını, yeteneklerini, hedeflerini bu spor ile şekillendirirken Yusuf Dikeç 28 yaşında başlayarak onlara rakip oldu. Kariyerinde TSK rekoru, Türkiye rekoru ve Ateşli Silahlar Federasyon rekoru sığdıran usta atıcı, geçmişte de uluslararası arenada ülkemizi birçok defa başarıyla temsil etti. İlk defa 2012 yaz olimpiyatlarında 10 metre havalı tabanca ve 50 metre tabanca branşlarında ülkesini temsil etme şansı buldu. Yaz olimpiyatlarından hemen bir yıl sonra Mersin'de düzenlenen 2013 Akdeniz oyunlarında bir altın ve bir gümüş madalya kazanarak Ay Yıldızı bayrağı göndere çekmeyi başardı. İspanya'nın Granada kentinde düzenlenen 2014 Tüm Dallar Dünya Atıcılık Şampiyonası'nda 25 metre standart tabanca branşında altın madalya almaya hak kazanarak ülkemizi temsil etti. 2016 yaz olimpiyatlarında 50 metre tabanca kategorisinde 550 puan toplayarak 22. sırada yer alabildi ve o yıl olimpiyatlara erken veda etti. Ardından gelen 2023 yılında Bakü'de düzenlenen Dünya Şampiyonası'nda gümüş madalyaya uzanan sporcu kariyerine ivme kazandırdı. 2024 yılının Nisan ayında Brezilya'da düzenlenen Olimpiyat Elemeleri Şampiyonası'nda 10 metre havalı tabanca karışık takım müsabakasında altın madalya kazandı. Haziran 2024'te Almanya'da gerçekleşen Dünya Şampiyonası'nda da birincilik elde etti ve madalya koleksiyonuna bir yenisini daha ekleyerek gözünü 2024 Paris Olimpiyatlarına dikti. Atıcılık partneri Şevval İlayda Tarhan ile birlikte bu olimpiyatlar için sergiledikleri çabayı Biz sırf poligonda haftada 6 gün, günde 5 saat antrenmanlar yaptık. Poligon dışında da fitness ve spor antrenmanlarımız vardı sözleriyle anlatan Yusuf Dikeç, yaşadıkları sürecin ciddiyeti ve stresi yüzünden de zorluklar yaşadıklarını ancak bu zorlukların günün sonunda az bile kaldığını düşündüğünü belirtti. Paris Olimpiyatlarına altın madalya hedefiyle yola çıkan Dikeç, Şevval İlayda Tarhan ile birlikte karma 10 metre havalı tabanca branşında olimpiyat rekoru kırarak finale çıkmayı başardı. Tüm gözler ülkemizi temsil eden iki sporcumuzun üzerindeydi. Ancak maalesef finalde Sırbistan temsilcilerine kıl payı yenilerek Paris Olimpiyatlarına buruk bir veda etti. Daha önce katıldığı 4 olimpiyatta da madalyaya uzanamayan Dikeç bu hedefine katıldığı 5. olimpiyat olan 2024 Paris Olimpiyatlarında ulaşmayı başardı. Atış yaparken cebine attığı eli ve ekipmansız atış yapmasıyla Paris Olimpiyatlarına damga vurarak en çok konuşulan isim oldu. Hatta yaptığı bu hareket dünya çapında bir akıma dönüştü. Sporcular, ünlüler, sanat camiasından insanlar bu akıma katılarak kameralar önünde Yusuf Dikeç'in pozunu verdi. Dünya çapında öyle bir yankı yarattı ki sosyal medya platformu olan X'te açtığı hesaptaki Merhaba X paylaşımına milyarder iş insanı Elon Musk'ın sahip olduğu X resmi hesabından anında yanıt geldi ve X'e hoş geldin gönderisini paylaştı. Ana vatana döndüklerinde kendisine ikonik duruşu sorulduğunda benim kendi tercihim. Tüm dünya atışlarını tek gözle yaparken ben çift gözle yapıyorum ifadelerini kullandı.
Federasyonumuz, bakanlığımız o ekipmanla ilgili hiçbir sıkıntımız, sorunumuz yok. Ben iki göz açık attığım için yani ekipmanla çok fazla rahat edemiyorum.
Neden ekipman kullanmıyorsun sorusuna ise ekipman hiç kullanmadım. Yarışmalara gittiğimizde hakemler bazen ekipman soruyordu. Ben de hiçbiri yok. Ben natürel bir atıcıyım diyordum. Onlar da gülüyordu tabii yanıtını verdi. Uluslararası düzeyde yarıştığı bütün alanlarda toplamda 44 madalya kazanan ve son parça olan altın olimpiyat madalyasını Paris Olimpiyatlarında elde edemeyen sporcumuz gözünü 2028 yılındaki Los Angeles Olimpiyatlarına dikti. Altın madalyayı kazanabilmesi halinde atıcılık kariyerini noktalayacağını belirten sporcu, hedefini gerçekleştirdikten sonra branşı için farklı şekillerde hizmet vermeye devam edeceğini de ekledi. Kendi ifadeleriyle atıcılık sporunun Türkiye'de bilinmemesinden dolayı çok sıkıntılar yaşadı. Önüne engeller çıktı, silahı alındı, göz problemi nedeniyle atıcılığı bırakma noktasına kadar geldi ve bu sıkıntıların bu kadar yorucu olmasındaki en büyük sebep de insanların hem atıcılığa hem de bu sporun ciddiyetine uzak olmasındandı. Yaşadığı her sıkıntıyı çözmek için önce gittiği insanlara atıcılık sporunun ne olduğunu anlatması, sonra kendisindeki sorunun bu spor dalı için ne kadar önemli olduğunu anlatması gerekti. Bu durumdan çok defa muzdarip oldu ancak asla pes etmedi. Hatta öyle ki yarışmalardan bir hafta önce silahının tetiğinin kırılması sonucu Hem psikolojik olarak hem de antrenman potansiyeli olarak dipleri gördü. Ancak silahını yaptırmak istediğinde de hiç kimse böyle zor bir işle uğraşmak istemiyordu. En sonunda yardımına tornacı arkadaşı yetişti. Sadece bir gecede sabaha kadar saatlerce uğraşarak kırık tetiği düzeltti ve antrenmanlarına devam etmesi için Yusuf Dikeç'e geri teslim etti. Bu yaşadıklarını anlatırken adeta gözlerinden okunuyordu çektiği zorluklar, gösterdiği çaba, verdiği uğraş. Geldiğimiz noktada ise başarılı bir sporcu, gururlu bir millet, gururlu bir anne ve altın madalyayı almadan durmayacak olan bir adam var karşımızda. Yaptığı her röportajda ve çıktığı her programda kendinden sonra gelecek olan genç sporculara güvenini, ben atıcılığa başladığımda finallere kalmak bir başarıydı. Bugün olimpiyat ikincisi olduğum için üzülüyorum. Benimle birlikte poligonda çalışan gençler beni de geçeceklerdir diyerek ifade etti. Gerek karakter olarak gerekse kariyer olarak kendinden sonra gelecek nesillere ışık tutan ve örnek alınması gereken bir insan olduğunu kanıtlıyor milli sporcu. Atıcılığı bıraktıktan sonra ise kendisinden sonra gelecek olan sporculara yol göstermeyi, onlara kariyerlerinde ışık tutmayı, onlara öncülük etmeyi ve onları cesaretlendirmeyi istediğini her fırsatta belirtiyor. Edindiği popülerliğin doğal bir etkisiyle her hareketi, her davranışı, ağzından çıkan her kelime ve tabii ki ailesi de tanınan sporcu, geçtiğimiz günlerde sportif faaliyetlerinden ziyade annesi Hanife Dikeç ile paylaştığı bir fotoğraf yüzünden gündem oldu. Sosyal medyada en değerlim notuyla annesiyle fotoğrafını paylaştı ve altına gelen yorumlar bütün Türkiye'de konuşuldu. Yorumlardaki sil şunu Arap sanacaklar, dünyaya rezil olduk cümleleri insanların içindeki nefreti net bir şekilde gösterdi. Başarılı milli sporcu paylaştığı gönderiye gelen çirkin yorumlara ise Allah bu ülkenin gençlerinin kalbinden anne sevgisini ve vatan sevgisini eksik etmesin sözleriyle yanıt verdi. Bu sözleri söylerken içindeki kırgınlık, içinde fırtınalara sebep olan duygu birikimi gözlerinden okundu adeta. Şu an 2028 Los Angeles Olimpiyatlarına hazırlanan sporcu, evli ve bir kız çocuğu babası. Kızının kahraman olmak istediğini belirtiyor ve yaptığı her şeyi önce vatanına sonra sevdiklerine adıyor.
Mesela yani ilk önce nefesini tutuyor ama içinde bırakmıyor. Yani alıyor bir de veriyor. Ondan sonra hiç nefesi yokken atışı vuruyor. Öyle eli hiç titremiyor mesela. Öyle daha iyi vurabiliyor.
Daha uzun süreler hizmet etmeyi istediği atıcılık branşında gelecekte elde edeceğimiz başarılarda kendisinin rolünün çok büyük olacağına gönülden inanıyoruz. Umuyoruz ki kendisinin adını daha çok kez başarılarla ve gururla anarız. Yaşattıkların ve yaşatacakların için teşekkürler. Yabancıların hitabıyla olimpiyatların en cool adamı Yusuf Dikeç.